Evet, durun. Evet, hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Flash'ı açmıştım. Ee, şu an kamera öne doğru dönük olduğu için beni bu şekilde aynadan görüyorsunuz. Ee, şimdi size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki yaz tatili geldi. Kimileriniz tatile gidiyor, kimileriniz evde oturur. Yani herkes vakit geçirmeyi buluyor.
Biz e, bayramdan sonra tatile bir yere gideceğiz. Nereye gideceğimizi söylemiyorum. Ve orada tatilde yanımda kuzenim Sude ve kuzenim Kuzey de olacak. Telefonumu da tabii ki götüreceğim. Arkadaşlar orada sizler için bir sürü çok eğlenceli videolar çekeceğiz. Vloglar, ne bileyim işte Kuzey kaçırılıyor falan. Bunun gibi bir sürü videolar atacağız. Tabii fırsat buldukça. Ee, bunun duyurusunu yapayım dedim. Tatile gittiğimde, yani tatile giderken bir vlog videosu zaten çekeceğim. Tabii zamanım kalırsa. Ee, yani çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu da bir duyurum olsun istedim. Vlog videosunu YouTube'a attıktan sonra benden istek videoları isteyin tatilde çekebileceğim. Yani Kuzey kaçırılıyor, işte şu vlogu çek kuzenin Sude ile, şu vlogu çek kuzenin Kuzey ile falan diyebilirsiniz. Görüşmek üzere.